Herkese merhabalar. Bugün İzmir Dikili'deyiz. Dikili'de yapmış olduğumuz 87 metrekare dubleks prefabrik evi gezeceğiz. Yani alt katı 43,5, üst katı 43,5 olan bu evimizi şöyle bir bakalım, gezelim istedik. Burada görmüş olduğunuz gibi zeytin ve meyve ağacıyla bezenmiş dubleks prefabrik evimiz. Çekeceğiz şimdi. <laughs> Şimdi evimizin şöyle sağ tarafına baktığımız zaman taş desenli, taşonit dediğimiz bir betopanımız bulunmakta. Bu betopan 50-60 yıl ömrü olan bir betopandır. Aynı zamanda elektrikli ferforje yapılmış pencerelerde geldiğimiz zaman ise burada dış kapısı bulunmakta. Evin asıl ana girişi burada. Buradan arkada baktığımız zaman müşterimizin burada bir kendi bahçesini yapacak. Şimdi burada arka kısımdan da şöyle bakalım. Sonrasından da eve geçelim. Şimdi evin verandasından girelim, verandayı da görelim. Burası evin veranda kısmı. 18 metrekare bu veranda. Hadi bir içine girelim evimizin. Şimdi evimizin burası 20 metrekarelik salonu. Bu salonda aynı zamanda bir mutfak bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi 20 metrekarede her şey rahatlıkla konuluyor. Gördüğünüz gibi bu evimizde yukarı kısım var. Hemen oraya da şurada verandada bahçeyi de gösterelim. Bahçe kısmı da burada gördüğünüz gibi. Şimdi yukarı çıkalım. Yukarıda da aynı zamanda burada 5 metrekarelik banyomuzu gösterelim. Buradan yukarı çıktığımızda burada bir kilerimiz var. Yukarı çıktığımızda merdivenden iki tane odamız var. Merdivenler ahşap kaplama. Şöyle bir odamız. 10 metrekare. Burası 19 metrekare bir odamız. Burada balkon kısmımız var. Ve burada bir ebeveyn banyomuz var 5 metrekare.
Pencerelerdeki panjurlar gördüğünüz gibi. Burada bir balkonumuz var. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi İzmir Dikili'de harika bir evimiz. Bu tüm evler için prefabrikevim.com'dan ya da 553 905 35 10'dan bize ulaşabilirsiniz. Son bir odamız daha vardı, ona baktık mı? Tamam, o odaya da bakalım. Ondan sonra da yayınımızı sonlandıralım. Burası da 10 metrekarelik bir çocuk odası. Kendinize iyi bakın. Mutlu günlerde kalın.